Hatay'a özgü iki geleneksel güzellikle tanışın. Aba ve kilim. Aba, o bildiğiniz aba. Hani altından sopa gösterilen. Zamanında önceleri güreşçilerin, sonradansa herkesin şık görünmek ve bir parçada gösteriş yapmak için giydiği bir giysi. Kilimi zaten biliyoruz. Bilinmeyense her ikisinin de çoğu geleneksel sanat ve zanaat gibi yok olmak üzere olduğu.
İki cins aba yapılır Antakya'mızda, bir güreş abasıdır, diğeri sırma abadır. Sırma abayı çeteler, e, ağa insanlar, zengin, kelli felli insanlar giyerlerdi. O güreş abasında deriyle kaplanır. Onu da güreşçiler giyerdi. Bundan otuz otuz beş yıl önce en azından büyüklerimiz bilir. Yani on evin dokuzunda mutlaka aba vardı. Ama şu anda bin evde bir tane aba yok. Meslek tamamıyla yok oldu. Antakya kilimi dediğimiz zaman iki cins kilim olur. Bir çaput kilim deriz, bir yün kilim deriz. Desenli kilimlerimizde modellerimiz sadece iki tane modelimiz vardı. Bir, bir parmak modeli vardı, bir reyhanlı modeli vardır. O çaput kilimin özelliği yazın üzerinde oturduğu zaman serin tutar, kışın sıcak tutar. Her şeyden önce sevgi ister. Bu mesleğini sevemeyen, sanatını sevemeyen bu işi yapamaz. Emin olun ki bir elin parmak sayısı kadar Türkiye'de aba yapan kalmadı. Yani son araştırmalarımıza göre son sırma, sırma aba yapan tek usta benim. Ha bu iyi bir şey mi diyeceksiniz? Asla iyi bir şey değil. Yani aktarmamız gerekiyor.
Peki, yok olmaya yüz tutan sanat ve zanaatları yeniden canlandırmak için bizler neler yapabiliriz? Geri ve ileri dönüşüm çağında bu geleneklerin öneminin anlaşılmasını nasıl sağlayabiliriz? Expo iki bin yirmi bir Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.